Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, şu an Tokat'tayız. Recep Yazıcıoğlu İlkokulu'ndayız. Burada asansör boşluğumuzun içerisinde bir su birikintisi var. Biz bu su birikintisinin kaynağını tespit ettik. İnce bir sızma var. Bu sızmayı da normalde suyu basarken taharet musluğu içeride kırıldı. Burada şu şekilde, zaten daha önceden de deformasyon olduğu şuradan belli. Biraz paslı, aynen bu şekilde. Burada da zaten parçası içinde kaldı. Şimdi inşallah onu çıkarmaya çalışacağız. Yani daha önceden de buradan sızma yapmış zaten. Şuradan belli. Hafiften geçmiş olsun.